Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere bir yazılımsal olarak anti ddos guardian üzerinde yaptığım firewall'ı, yaptığım dediğim yazdığım kurallar üzerine engelleyebildiğim saldırı türlerini, boyutunu sizlerle paylaşmak istedim. Öncelikle şurada gördüğünüz gibi net trafiğimiz var. Anlık gelen hattımızı kontrol edecek. Ne kadar saldırı geldiğini. Şu an herhangi bir programa limit koymadım. Gelen hatla ile ilgili. Normalde şöyledir. Hattı kısıtlarsınız gelen UDP, mesela UDP paketlerini sınırladığınız paketi açtığı zaman sunucu direkt bütün IP'leri banlar. O sistemi kaldırdık. Tamamen hattı açtık yani. Evet, mikrofona çarptım. Şimdi ilk saldırıyı denedim. Normalde hattı kısıtlamadan önce şu an yapacağım saldırı çok etkili oluyordu. Aksine pardon, daha doğrusu düşürüyordu TS'yi. Şimdi bir deneyelim bakalım ne kadar paket kaybına ulaşacağız. Ne kadar saldırı boyutunda, ne kadar boyutta saldırı yapacağız. Vurdum. Evet, şu an gördüğünüz gibi IP'ler geliyor. Çok seri bir şekilde geliyor hem de. 17 megabit bir saldırı geliyor şu an. PS'de gördüğünüz gibi ne bir paket kaybı var ne de bir şey. Çekiyorum. Hat saldırısı yapacağız bu sefer. Yüksek bir hat göndermeye çalışacağım. Gönderdim. Evet. 230 megabit'e ulaştık şu an. Çektim. Herhangi bir etki etmediği sürece çekeceğim. Tek tek bazı scriptleri deniyorum. Mesela bir tane de spoof gönderiyorum. Daha düşük bir boyut deminkinden. 16 megabit. Fakat bir etki etmiyor. Başka bir şey deneyelim. Evet. Bu da 17 megabit civarı gidiyor. Yine işleyen yok. Şöyle bir bakınırsak genel olarak gördüğünüz gibi tamamen farklı portlardan geliyor. Bunlara kural yazmak tahminimce imkansız. Başka bir şey deneyelim. Şu an spoof mu tekil mi atıyorum hiçbir bilgim yok. Şimdi göndereceğim script'i. Bakalım. Gönderdim. Tekil gidiyor sanırım. Evet. 220 megabit'e geldik. 225.
Tekrar vurdum. Daha düşük bir boyut. Başka ne deneyelim? Bunu deneyelim. Yine bir tekil saldırı, hat saldırısı. Tabi daha düşük bir hat. 16. Yok. Ayrıca yapılan hat saldırısına gelen pakete de göz atmak istiyorsanız hemen onu da göstereyim size. En yüksek paketi gönderiyorum. Gördüğünüz gibi gerçekten çok yüksek bir boyut paket gidiyor. Fakat hiçbir şekilde etki etmedi şu an. Yazılımsal olarak bence olabilen yani olanın en iyisini yaptığımıza inanıyorum. Tabii ki daha açıkları şeyleri olacaktır. Ama idare edeceğiz. Bu açıkları da kapatacağız. Gördüğünüz gibi paketler geldi. Ortalama 139 milyon demeyeyim, 1 trilyon, 1,5 trilyon bir saldırı, pardon paket gelmiş. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde etki ettiremedik. Şuraya da bakalım. 8 ms 0.01 paket. Tamamen paketler süzülerek temiz bir şekilde geliyor. Yani, herhangi bir tünel bağlantısı, fake IP tarzı bir şey yok. Kendi IP üzerinden yazılımsal olarak koruma sağlıyoruz. Tabii ki de bu benim test etmem hiç bunun düşmediği anlamına gelmez. Siz de test etmeyi bekliyorum arkadaşlar. TSIP gördüğünüz gibi yazıyor burada. Fakat şöyle bir şey söylemek istiyorum. Test ederken mümkünse ben varken test edin. Çünkü bu firewall'a destek olmak için saldırı yapıyorsanız hani ben varken yapın ki açıklarını kapatalım firewall'ın, daha güzel bir şey olsun. Eğer hani ben yokken vurup düşürürseniz ve hani nasıl bir saldırı geldiğini ben göremezsem bunun tabii ki de ne benim için ne de sunucu için bir yararı olmaz. Bunu belirtmek istiyorum. İletişim adreslerimi de alta bırakacağım videonun altına. Umarım yani destek çıkarsınız bana. Firewall konusunda kendimizi Windows olarak ben güçlendireceğimize inanıyorum. Tabii ki sizlerin desteğiyle. Dediğim gibi video buraya kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Anti ddos guardian ayarlarında belki istek çok olursa ilerleyen zamanlarda paylaşabilirim. Ama şu anlık düşünmüyorum açıkçası. Biraz daha geliştirmeyi düşünüyorum yani. Evet arkadaşlar, video buraya kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.